Sevgili kardeşlerim, selamlar ve sevgiler. Bugünkü tefekkürümüz rüzgar olacak. Bir sebebe binaen diyelim. Şimdi sevgili canlar, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyoruz her zamanki gibi. Rüzgar kelimesini ikiye bölmek istedim. Aslında binler sayısıza bölünebilir. Dedik ya nokta elif. Elif'te bütün harfleri, bütün harflerle İbn Arabi'nin dediği gibi bütün varlığı oluşturuyor. Ol emrine binaen. Sözün nasıl yaratıma geçtiği bir soru işareti. Onu da tefekkür edebiliriz. Çok malumatımız olmasa da. Teoride var ama pratikte nasıl oluyor? H2O'ya da değinmiş olduk. Şimdi ruz kelimesi arkadaşlar önce ra demiştik ki noktanın açılımı adeta bir fidan ya da ruşeym gibi Fatihası, belki de Fatıması dedik. Bunu ra, r şekliyle tamam notalardan doğudan sonra gelip belki açılımın başlaması, doğudan geliş, doğuya gidiş. Ra Mısır kültüründe zata işaret, güneş, teşbih hata olmasın. Ru şimdi Farsça'da yüz. Yüz neydi? Eva, ova, rahim kısmıydı. Yazılan saha. Ama içerisinde Rahman'ın meniyesini barındırıyordu. Z veya S aynıydı. Bütün insanda olan tezahürat anlamında zuhurat. Ruz Farsça'da gün demek. Gün deyince de 12-12-24 Rahman Rahim sayin ya da Resul ve Nebi bilincinin birleşmesinden oluşan bir kün, gün emri. Güneş dilinde kün emrine es veren ve eşleşen şeklinde daha önce tabir etmiştik, söylemeye çalışmıştık. Şimdi bugün geceyi de barındırmasına rağmen gündüzü ve güneşi ifade ediyor. Genelde hepimiz söylediğimiz zaman yani 3 gün tamam geceyi de ifade ediyor ama genel anlamda gün güneşe işaret olması anlamında gündüz, geceyi gece ya da leyl şekliyle ifade ediyoruz zaten. Rüzgar. Şimdi bu ru yüz oluşu Rahman'ın yüzde tecellisini de bir kenara bırakalım, onu unutmayalım. Peki tersten okusak ya da U yerine V koysak ne olur? Öyle de yapıyoruz ya. Ya da O koysak Rose. Rose neydi? Kırmızı. Rahman. <laughs> Roza'nın da kırmızı gül olduğunu biliyoruz. Şimdi ziver ya da zirve. Daha önce Rahman'a işaret olduğunu 1-0 yazılımında söylemiştik. Sıfırın sefer, feraset olduğunu ve zero, zirve. Çünkü başlangıç noktadır. Son ve bitiş aynı. O anlamda söylemiştik zirvenin aynı zamanda başlangıç olduğunu, bir diğerinin başlangıcı, birinin sonu olduğu halde olmasına rağmen ya da. Şimdi ruz ya da gün tabirinde böyle bir Rahman'ın aşısıyla oluşan 12-12 denge, Rahman Rahim dengesi.
Ve zirve söz konusu. Zirveye mesela doruk da diyebiliyoruz. Doğudan geliş, doğuya gidişi düşünün. Doruk'ta kader, dark ve rukut enegramı olduğunu da unutmayalım. Yani bütün yollar Roma'ya çıkıyor. Yani mor olana çıkıyor <laughs> sevgili canlar. Bugün mor giymiş olmak da belki bunun bir tevafuğu diyebiliriz. Tesadüf de var canlar ama bildiğimiz anlamda değil. Sadefeyn, Zilkarneyn'in Rahman Rahim dengesinden oluşan Sadefeyn. Zaten kelime alemine giren her şey negatif ve pozitifin olmadığı yerde bir hakikati anlamamıza yardım ediyor. Negatifler olmasa pozitifin anlamı olmayacaktı. Gece olmadan gündüzün anlamı olmadığı gibi. Şimdi rüzgar, bir de ruh tabiri var sevgili canlar. Yani rüzgar, rih, reyh kısmı ortada i olduğunda y de okuyoruz ya. Reyhan. Reyhan neydi? Koku. Koku da bizi ruha, yani emir aleminden olan, belki sonsuz ilim ağlarından bir kısmını da ifade eden, işte Google'da dediğimiz veya vesaire vesaire bir sürü ilim ağlarını da ifade eden ki ilmeklerin birleşmesinden oluşan ağarma, yani aydınlanma, iğrilme veya ra hakikati üzerinden irdeleme bütün ilim sahasıyla ilgili. İşte ar, ir, ur, işte alfabeyi <laughs> yani alfabeyi hecelemeye başladık tekrardan. Kar, rahim sahayı ifade ediyor. Suyun hallerini düşünün sevgili canlar. Hani su gibi ömrün olsun, suyun kaydı neden suya benzetiliyor? Us ve sürüyüse de bizi götürse de yaratıma sebep mae, mie, yüz diyebiliriz. Yine Eva'ya, rahim sahaya işaret olmuş oluyor. H2O'yu da bünyesinde barındırmış oluyor. Şimdi rih, rüzgar, yani sadece böyle esen, esinti veren ki tepelerde eser. Tepeyi de Göbekli Tepe'de demeye çalıştık. Alan ve veren, Rahman ve Rahim anlamında bir H harfi gibi de düşünebiliriz. Bir T, tecelli harfi anlamında da düşünebiliriz. Tecelli varlık aleminde ve H ile, H2 ile olmakta. O pozitife geçiren hüve ile birlikte. Şimdi suyun hallerini dedik ya, işte buhar hali teşbih hata olmasın, zata işaret, sıvı ve akar hali Rahman, yaratıma vesile olan, tam da H2O'nun işlevliğinin en çok olduğu. Allahu alem, tabii ki hepsinin değeri ayrı. An, kar ya da işte dolu gibi veya o da Anadolu'nun dolusu gibi delveye işaret. Kavramlar var, işte çiğ gibi, katı, yani elle tutulabilecek halleri var. Bunlar da Rahim, Rahman'ın aşısından o sıvı akar vücutlarımıza ya da bütün varlığın absorbe ettiği, işte emdiği veya kullanılır haline işaret olmakla birlikte Katı hali de <clears throat> eridiğinde sıvı oluyor. Eridiğinde. <laughs> O da yandığında, ateşe tabi olduğunda buhar oluyor canlar. Çok anlamlı değil mi? Yani insanın yolculuğunu anlatır gibi adeta sanki. Zülcelal'in ikrama dönüşü, Musa bilinçle tenzihin, cız, sıcak sahanın, <laughs> dokunma, yasak sahanın, şerri at, uzaklaştır. İşte bağırsak sahasının vücudumuz içinde düşündüğümüzde hepsi Musa bilincin tenzihine işaret kelimeler. Çok güzel uzaklaştırma sahası. Nereden geri buraya geldik? Hemen dönelim suyun hallerinden. Katı, sıvı, gaz, bunlar da Allah Rahman Rahim'e işaret. Aynen işte ışıkların sarı, kırmızı ve yeşil oluşu gibi çevrede gördüğümüz, görebileceğimiz her şeyde besmele kodlanmış. Ben biraz da şimdi rüzgar, kar, bu kar etmek de aslında madde alemine baktığı için yine aynı kapıya çıkıyor. Yani suyun katı haline. Değil mi? Yani madde söz konusuysa kar söz konusu. Manevi karlarımız da var tabii ki. O da Rahman'ın meniyesini ifade eden Rahman'a işaret olabilir. Rüzgar emir aleminden ruhu barındırıyor. O da hürriyeti barındırıyor. Bunların hepsi de Rahman Rahim dengesine çıkmış oluyor. Hur, huri. Huri zannettiğimiz gibi bir şey değil. Gılman da aynı şekilde. İlmimiz mimlenince gılmana. Koza'daki Hira'dan çıkışımız Rahman Rahim Hira'mızı bulup Zülcelal sahadan geçebilirsek iki kanatlı kelebek oluşumuza ve harir, ipek şahsiyetinde sonsuz hürriyet, harir veya hürriyet diyebiliriz ki Hira. Hira ile hürriyet aynı. Neden? Çünkü iki tane harflerden birini hür derken R harfinin bir tanesini elif, ye, vav şeklinde okuyabiliyorduk. Evet, şimdi rüzgara, esintiye, emir aleminden ruha ki bütün o sonsuz ilmin Rahman anlamında rahimlerde açığa çıkışı diyebiliriz bu ruh olayının. Ve birlik ve rububiyetle açığa çıkan bir durum. Hu bunların tamamından uzak bir şey, yuvarlak. Rahman'dan da Rahim'den de çıktığımız alan. Ki ruzun gün oluşu da hani buna delil demeyelim, hem sebep hem sonuç hem nokta hem başlangıç gibi düşünebiliriz. Şimdi pencerenin havasını, pencerenin perdesini havalandıran rüzgar. Rüzgar deyince aklıma fikrime bu getirildi. Pencere nedir? Pencere ruhun emir aleminden varlığı incelediği ayn, gözlerimiz diyebiliriz. Bencesi belki de aslında.
Bu neyse çok ayrıntılı sevgili canlar. Car, cevr ve cir, cayır cayır yanmanın cerine de cer, çünkü harfi cer bizi akar kılar ya, işte rüzgarın hallerinden cereyandır. İşte pencereden girişi de rüzgarın bu cereyanın boşuna mıdır? Perdeler, eşyayı perde kılmışsın kendine hakikatinde bütün perdelerin aralanmasıyla ki belki binlerce 70 bin perde Rahman sahada, 70 bin perde ki belki 700 bin perde Rahim sahada, bunların hepsinin açılmasıyla açığa çıkan Nur Muhammedi veya zata da işarettir belki. Bu perdenin havalanmasına vesile bu Rahman ve Rahim dengesi ve bu hürriyet, bu koza. Bu rüzgar demek ki pencerelerin perdesini havalandırıyor. Denizleri köpük köpük dalgalandırıyor sevgili canlar. Dağın bilginin izlendiği ol emrinin tecellisiyle olta ki lam kancası diyoruz ona. Misina. Bu hafta bir kardeşimizin sorduğu mislina'ya binaen misina da dile gelmiş oldu. En güzel misaller ona aittir. Bütün misaller o balıkları avlamamız için, ballar balını bulmamız içindir. Ki bütün varlığın İslam fıtratı üzere oluşu da böyle bir şey. Son dinin müntesibi olmak anlamında değil sadece. Selam yurdu, Darüsselam. Evet, bu da denizlerin köpükleri ve dalgaları da apayrı anlamı var. Denizleri köpük köpük dalgalandıran, her köpükte sah il, sıhhat iline bizi taşıyan, belki de bu rih, bu ruh, bu rüzgar. Gir içeri usul usul, beni bu dertten kurtar. Derdim bana derman imiş, dartta da söyledik. Hedefe atılan oklarız. Dart da bu okun hedefini bulmasını ifade eden bir oyun. Dünya oyunlarından sadece birisi. Evet. Zülcelal saha bizim derdimiz ki cemali görelim. Yabancısın buralara, beni en çok etkileyen yeri burası. Nerelerden geliyorsun? İşte bütün yolculuğumuz, nereden geldik, nereye gidiyoruz? Mahiyetimiz nedir? Otur dinlen başucuma, belli ki çok yorulmuşsun. Otur dinlen başucuma. Değil mi? Hepimiz gönül yorgunluğu, beden yorgunluğu anlamında yorulmak çaba arkadaşlar. Kader çabaya aşık. Yorulmadan yol almamız mümkün değil, çabalamadan ve dinlenmeden. O kuşun tayır dediğimiz, tir dediğimiz hedefe atılan kuşların veya okların durduğu, dinlendiği, mola verdiği anlar belki. Esmeyi ve sevmeyi anlat bana.
Es, künEŞ dilinde söylemiştik. Kün emrine es veren, ondan işaret, alamet olan veya onu bize anlatan, oturaklı olan bir hal es vermek ve mim aldığında Nur-u Muhammedi'nin mimi noktası bu nokta aldığında eşleşiyor sevgili canlar. Zevc oluyor ve zevcin noktaları gidince ruh oluyor. Adem ve zevci derken onun fiziki anlamda Havva'sı değil, sonsuz ruhunu ifade ediyor. Esmeyi ve sevmeyi de bu ruhtan öğrendik, öğreniyoruz sevgili canlar. Anlat ki çözülsün dilim, ben rüzgarım demeliyim. İşte bizler hepimiz rüzgarlarız sevgili canlar. Maddeden kurtulduğumuzda rahmani anlamda dilimizin çözülmesi de belki de bu ruhun bize anlattığı varlık alemiyle ilgili bir durum. Evet, rüzgarlığı anlamakta, rüzgarın ne olduğu, mahiyeti, bunu tam olarak anlamak diye bir şey yok. İzlerini, alametlerini sürebiliyoruz ancak. Çünkü gerçekten sonsuz bir ilim, irade ve kudret söz konusu ve acz ve fakir kanadıyla yükselme söz konusu sevgili canlar, rahim sahada. Bu dünyanın katılıkları için yaratılmadık. Göklerden geldik, getirildik ve göklere gidiyoruz. Sema anlamında, Rahman anlamında ve bunun yolu da rüzgarı ve rüzgarın anlattıklarını dinleyebilmek, onunla dinlenebilmek, onunla o pencereden girip çıkabilmek, belki de rüzgar olmayı, yani rüzgarlığı, rüzgarın mahiyetini anlat bana ki senin gibi esmeliyim. Yani rüzgar gibi esebilmek dileğiyle. Neyse, hissiyatıma yenildim. Kısa olsun, bu kadar olsun. Rüzgarı kısaca konuşmuş olduk sevgili canlar. Başka bir tefekkürde buluşalım inşallah.